Merhabalar, ben Salih.
Merhabalar, ben Furkan. Şimdi sorularımızı alacağız.
Ocak-Şubat ayı geldiğinde artık vites arttırmalıyım dediğiniz o kırılma anını ne zaman yaşadınız? Çalışma temponuzda ne değişti?
İstersen sen başlangıcını yap, buyur.
Yok, bende yok bu.
Tamam, ben o zaman bu noktada başlayayım.
Sen başla.
Ocak-Şubat ayında benim aslında yaşadığım en büyük farkındalık bir noktada AYT için olmuştu. TYT'yi zaten belli bir noktaya getirdiğimden kaynaklı çok bir problemim kalmamıştı. AYT konusunda da konularımı zaten Şubat ayına kadar bitirmiş olduğum için bir noktada artık soru bankası taramaya ve denemelere yönelmiştim. Buradaki en büyük artış da bir noktada sürede olmuştu. Daha öncesinde konulardan kaynaklı çok süre harcamıyordum. Sonrasında artık çalışma süremi belli bir miktarda arttırmıştım. Sende bir şey olmuş muydu?
Aslında benim iki tane sürecim vardı. Bir 12. sınıf, bir de mezun süreci. Mezun senemde daha olayların farkındaydım. Çünkü 12. sınıftaki Ocak Şubat'ımda çok lay lay lom geçmişti. Yani boşlamıştım. O yüzden o ilk süreçte bir şeyler yapamamıştım. Kendime bir şeyler katamamıştım. Ama ikinci mezun senemde kendimi olabildiğince o seneki hatalarımdan dersler çıkartarak geliştirmiştim. Yapmam gerekenleri sene başındaki planıma göre ilerletmiştim.
Netlerin çakılı kaldığı o meşhur plato dönemini nasıl aştınız?
Zorlu bir süreçti <laughs> gerçekten bu noktada. Ben kendi adıma şunu söyleyebilirim. Açıkçası en başta psikolojimi toparlamakla bu iş başlamıştı. Çünkü ben YKS'nin çalışmaktan da öte %70'lik 80'lik bir kısmının psikoloji yönetimiyle alakalı olduğunu düşünüyorum ve o çakılı kaldığı dönemde psikolojik anlamda çok zorlanmıştım. Bu noktada rehberlik hocalarımla ve kendim ekstradan bir çabayla öncesinde psikolojimi düzeltip devamında da YKS'de çalışmanın karşılığında netlerin bir şekilde artacağından emin olmanın verdiği bir hisle devam etmiştim. Yani yaklaşık bir 2,5-3 haftalık bir sürecin sonunda tekrardan netlerim yükselmeye ve kendi seyrine dönmeye başlamıştı.
Ben ilk başta o sürece çalışmamıştım. Çalışmayınca daha da artmayacağını fark ettim. Sonra etrafıma baktığımda herkesin oralarda takıldığını gördüm. O yüzden çalışmaya başladım. Ve bir süre sonra aşıldığını fark ettim. Ve o şekilde de devam ettim.
Son 6 ayda yeni konu öğrenmek mi yoksa bilineni pekiştirmek mi daha kritik? Siz hangisine odaklandınız?
Ben ikisine de odaklanmıştım. İlk senemde, dediğim gibi mezun var arada. İlk senemde ikisine de odaklanmıştım ve ikisi de işe yaramıştı. İkinci senemde yeni konu öğrenmek gibi bir durumum yoktu. Hep olanları pekiştirmiştim. İkisi de çok önemli bence.
Ya ben bu noktada sana katılıyorum. İkisi de çok önemli. Hatta ben bunun birazcık da kişisel bir nokta olduğunu ve her kişinin kendine yönelik bir çalışma planı düzenlemesi gerektiğini düşünüyorum. Ben kendim konularımı bitirmiştim. Spesifik olarak eksik olduğum konuları görüp onları tekrar edip durmadan deneme ve soru çözüyordum. Bu noktada çok farklı taktikler, çok farklı düzenler uygulayan arkadaşlarım oldu. Hepsi kendince bir başarı elde etti. Ben bunun kişisel durumla planlanması gerektiğini düşünüyorum şahsen.
Kesinlikle.
Son aylarda MEB kazanım testleri ve ders kitaplarının sınavdaki rolünü nasıl deneyimlediniz?
Bu benim en büyük hüsranımdı açıkçası. Şöyle, ben MEB kitaplarını ve kazanım testlerini son 2 haftaya kadar yapmamıştım. Son 2 haftada arkadaşlarımızla böyle bir haftalık bir kampa kapanmıştık. 5 arkadaş. Her gün sabah kalkıp kazanım testlerini çözüp sonrasında kitapları tarıyorduk. Son bir haftada bile ben çok faydasını gördüm. Şahsen son bir haftaya bırakılmaması gerektiğini düşünüyorum.
Ben sürecin doğrudan bu kitaplarla beraber ilerletebileceğini düşünüyorum. Çünkü dediği gibi son haftalara, son aylara bırakmak çok mantıklı değil. Çünkü aynı içerik, genel konseptin ne olduğunu o kitaplardan görüyoruz. Ben ilk senemde hiç yararlanmamıştım ama mezun senemde gayet fazla o kitaplardan yararlandım. Ve bunda çok katkısını gördüm, özellikle matematikte.